Arkadaşlar ben Zülfikar ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar <clears throat> tekrar geri döndüm arkadaşlar. Brawl Stars'a geri döndüm. Arkadaşlar bu affedersiniz, bekleyin bir dakika. Burada kaydoluyorum, yine kendi hesabıma geçeceğim 2 dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Benim hesabım bu. YouTube'a ilk başımda açmıştım bu hesabı. Şu anda 16.000 kupayım. Çok değişti arkadaşlar hesabım. YouTube'u bıraktığımda 7.000 kupaydım. Şimdi ise 16.000 kupayım.
I believe you got pwned. Bringer of Doom.
Bekleyin arkadaşlar. Affedersiniz, savaş topu açacağım. Mortis oynamak istiyorum. Şöyle bir kişi öldürdük şu anda. Kasmalar olduğu için özür dilerim arkadaşlar. Kasmalar olabilir. Telefonum o kadar da iyi değil çünkü. Arkadaşlar konuşmadığım için özür dilerim. Zaten uzun süredir video çekmiyorum. Alışmam lazım azıcık daha. Evet, golümüzü attık. Arkadaşlar ben bu ara savaş topu oynamaya başladım. Hesaplaşmadan bıkmaya başladım yani. YouTube'da bırakmadan önce full neredeyse ne diyeyim sizlere hesaplaşma oynuyordum. Artık ama savaş topu oynayacağım.
Ah, atamadık. Selamünaleyküm. Arkadaşlar aşağı Instagram hesabımla TikTok hesabımın linkini. Bu maçı da yendik galiba. Evet yendik. İnşallah sesim geliyordur. Mobizen'den çıkıyorum çünkü. Eskiden sesim Mobizen'deyken çıkmıyordu. İsterseniz bir el bir tek hesaplaşma oynayalım. <clears throat> Arkadaşlar yorumlara hoş geldiniz Zülfikar diye yazmayı unutmayın. Uzun süre sonra tekrar geri döndüm çünkü. Burada kasmıyor. Şey ya bu. Hesaplaş. Şimdi şu bir. Ah. Tık. Tık. Evet arkadaşlar sesim geliyordur umarım. Tedirginim çünkü. Dördüncü olduk, en azından kupa aldık. Bak bekleyin arkadaşlar bir dakika. Bir şeye bakacağım. Video ile ilgili.
Tamam. <coughs> Bu elde başka birisiyle oynarım. Mesela kim? Brock'la oynayayım. Brock iyi oynuyorum çünkü. Arkadaşlar aşağı yazın bakalım. Hesap yani kulüp açayım mı açmayayım mı diye yazarsanız sevinirim. Devam edelim. Şu bir. Ah be. Bu arada Brock'un animasyonu değişmiş. Yenilme animasyonu. Kim alsam? Şu an düşündüm. Bakalım. Video 10 dakika tutacağım arkadaşlar bugünlük. Dynamike alacağım. Arkadaşlar yakında bilgisayardan da videolar gelecek. Her gün bir video açacağım. Çünkü okulum da var. 8. sınıfım bu sene. Şöyle şu bir. Donuyor arkadaşlar birazcık, o yüzden oynayamıyorum tam. Şuradan şunu ikisini birlikte darlayayım.
Kimle konuşuyorsun bu saatte sen?
Konuşmuyorum videoda.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Küçük bir baskın yedik. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun zaten. Çok da uzatmaya gerek yok. 4 maç attık. Kupamızı da kastık. Şu benim önceki kupam. O yüzden ondan düşüktüm zaten. Tekrar azıcık yükseldik. Arkadaşlar bir sonraki videolarda biz hangi oyunları oynayalım onu da söylerseniz çok sevinirim. Video fikirlerinizi. Discord bir tane Discord sunucusu açacağım. Ona da linkini bırakırım videonun altına. Bir dahaki videolarda daha açmadım çünkü. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.